<laughs> Yaradanınıza kurban olurum sizin. Niye bu kadar kaldınız da geldiniz lan buraya kadar? Arkadaşlar su yoktu, su doldurayım dedim. Buradan aşağı indiğimi gördüler ya. <laughs> Bunlar kılıç kalkan ekibi. <laughs> Biliyorsunuz değil mi? Şunu biliyorsanız bakın. Bak, bak. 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 Göstereceğim size şimdi. Nerede o büyükleri? Halbuki ha, yok, yok bu değil. Vallahi buna bir gün kızdım. Nasıl içime battı? Ya çoban köpeği olduğu için işte bura şu şu. Çoban köpeği olduğu için şey diyor. Ne onun ismi? Bak geldiğimi biliyorlar. Anladınız mı? Yerlerine dönüyorlar. Uzağız da aşağı bayağı gideceğiz herhalde. 5-600 metre gideceğiz. <laughs> Ay kurban olurum. Allah'ım kimseyi gözü yolda bekletmesin. Allah'ım kimseyi kapı eşiği bekletmesin. Yaşlılık zordur. Hepimizin bir gün başına geleceğiz. Yaşlarımızı ziyaret edelim. Onları sevindirelim. Yani bunu Rabbim karşılıksız bırakmaz. Bir gün hepimiz yaşlanacağız. Ben ilkokula başladığım günü hatırlıyorum. Şimdi yaş 49 oldu. Yani daha 5-6 ay var da, anladınız mı? 48'i devirdik. Hani ömür geliyor geçiyor. Gideceğiz arkadaşlar, bayağı gideceğiz. Bunlar şey, Kılıç Kalkan ekibi. Bakın. Anladınız mı? Ben su bitti. Su aldım. Oradaki yavrulara verdim. Bunların sevgisini kazanmak dünyanın en mutlu şeyi olsa gerek. <laughs> İyi ki varlar. İyi ki benim hayatımdalar. İyi ki Rabbim bana bunlara hizmet ettiriyor. İyi ki. Kim istemez şimdi evinde sobanın başında çay içip yemek yemeyi, çocuklarıyla vakit geçirmeyi, ama ben bundan zevk alıyorum. Çocuklarımı ihmal ediyor muyum? Etmiyorum tabii ki. Ama zevk alıyorum. Huzur buluyorum. Mutlu oluyorum. İnsanlara örnek olmaya çalışıyorum. İnsanlara bu garipleri sevdirmeye çalışıyorum.
Benim gecem gündüzüm normal bir hayatım yok. Bugün Ünzile ne diyor biliyor musun? Bak yoruldu gelemedi. Yoruldu gelemedi. Benden 10 yaş küçük. Anladınız mı? Yoruldu gelemedi. Diyor ki ya abi diyor nerelere giriyoruz diyor ya. Daha ne gördü? Daha ne gördü mesela? Anladınız mı? Bunlara umut olmak için mücadele edelim. Başınızı ağrıtıyorum biliyorum ama bunlar bizim Allah'ın bize emanetleri. Bak şurada hep yavrular beni bekliyor. Hepsi yatıyor. Allah'ım razı olsun. Allah'ım binlerce, milyonlarca razı olsun. Bunlarda hep bebekler yatıyor. Değilse buralarda falan ya yani söylenecek çok şey var arkadaşlar. Çok çok şey var. Sizleri üzmek istemem de. Benim koyduğum buradaki kulübeleri içinde yavruyu aldılar. Karın içinde yavruyu koydular. Bundan önceki belediye başkanı yani onun idaresinde koydular. Yavruyu kenara koydular. Kulübeyi aldılar götürdüler. Söyleyemedim. Derdimi anlatamadım. O kadar yalnızdım ki. O kadar yalnızdım ki. Anladınız mı? Kamuda çalışıyordum. Allah kimseye yaşatmasın o günleri. Kimseye, kimseye yaşatmasın. Düşmanım kim? Yılın annesi. Allah'ım düşmanım kim? Düşmanım kim? Allah'ım ona da yaşatmasın. Başınızı ağrıttım. Kusura bakmayın. Hı. Gel. Gelin bakayım. Gelin. Gelin. Hı. Hı. Oğlum kırdınız mı lan? Hı. Onlar öbür tarafta yavrular. Oraya birazdan gideceğim. Gel. Yo şimdi durmazlar. Koparlar gelirler de. Allah'ım razı olsun. Ne kadar beğenirseniz biz o kadar mutlu oluyoruz. O kadar garibe ulaşıyoruz. Bunlar annesizler, hatırlıyorsunuz değil mi? Kocaman oldular. Sıpıtlar kocaman maşallah. Allah'ım esirgesin. Kocaman oldular. Şeyler gelemedi. Ekip daha gelemedi bizim. <laughs> Ekipte şey var. Ağır vasıtalar var. <laughs> Gel. Gel. Gel.
Heh. Rabbim hepinizden razı olsun. İnşallah bunlar size şahitlik edecek. Anladınız mı? Önemli olan mama göndermek, yardım etmek değil. Önemli olan yürekten bunları sevmek. Anladınız mı? Yürekten. Heh. Bizim ekip daha gelmedi. Ekip şimdi şeyle gelir. Merasim taburuyla gelirler. Şuradan gelirler. Gel lan merasim taburu daha geliyorlar. <laughs> Bu da yılın annesi. Gel. Aslında buradan gelirlerdi lan. O karartı ne? O sıpalar mı? Tamam. Şimdi hiç... Sen ne yapıyorsun lan? Dur. Dur. Kızım çek. Bak annesi yemek yemedi onlara gitti. Bak. Dur. Dur. Dur kimse görmesin dur. Son tavuğumuzu. Dur. Gel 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 gel. Gel gel. Bu senin. Gel gelin lan. Sen de öte yanına git yantiri. Geldin lan merasim taburu. Bismillah. Yiyin. Yiyin. Hemen yatın. Sırt üstü yatın. Tamam. Siz kimsiniz lan? Sizi bilemedim. Gel gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Bunları bilemedim. Ama bunlar beni biliyor. Ne oldu biliyor musunuz? Bunlara ekmek ve mama getirdim. Bunlar da arkamdan geldi. Ama ilk defa gel bakayım. Gel. Ben bunun için video yaptım. Yapacaktım. Normalde video yapmıyorum.
Gel. Gel. Gel bakayım gel. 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 Bunlar çıktı geldi orada. Bak. 1, 2, 3. Bu anne. Yani tanıdığım anne ben bir yıldan fazla oldu yaklaşmaz. Gel. Gel bakayım gel. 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 Saat <laughs> 11.30 oldu gece. Artık hani hemen döküp çıkacaktım. Gel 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 bakayım gel. Gel, siz kimsiniz? Sizi bilemedim. Siz beni biliyor musunuz mu? He? Gelin bakayım. Gelin bakayım. Yok, ben bunları bilmiyorum. Gel. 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 Gel hadi. Ha. Ha. Gel. Bunları biliyorum da. Gel. Gel gel gel. Bunları biliyorum da. Gel. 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 Onlar da peşimden koşunca. Gel. Gel. Şşt. Dur kızım. Tamam. Bugün ilginç bir an oldu. Sen kimsin? Seni bilemedim. Suphi sen misin? Suphi kim lan? Ne? Bunlar benim kankalarım. Hadi girin de yemeğinizi yiyin hadi. Hadi. Oğlum. Orada yemeği de yemiyor. Çıktınız geri giremediniz. Gel. Gel gel anne gel. Gel. Ama yavrum ışığı gören geliyor. İşte kar fırtına. Kapalı ya her taraf. Hadi hadi bak. Seni bilemedim, sen kimlerdensin? Soğuk hava arkadaşlar, soğuk. Soğuk, hadi hadi. Geceniz iyi olsun. Haydi guten Tag. Abo. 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 Dur. Ya. Buz buz buz.
Karnım ağrıdı. Heh, doya doya yiyin şimdi. O ilk defa benim yanıma geldi. İlk defa bak. Ben de şaşırdım. Bak ilk defa. Bir yıldır tanırım. Hadi bakayım, Rabbime emanetsiniz kuzularım.